Ne kadar PKK'lı piç ulan varsa hepsinin anasını bir bir dağda. Ölünüz leştir, diriniz kalleş, ölünüzü dirinizi. Boşuna uğraş ve çabalarınız, al bayraktır bizim vatanımız. Bayraksızlar duyun köpekler, ne mutlu Türk'üz durun veletler. Haykırıyorum yine PKK'lı piçler, vatan bölünmez şerefsiz itler. Sok bunu beyne. Şehitler ölmez, ölmez, ölemez, vatan bölünmez PKK'lı. Ne kadar PKK'lı piç ulan varsa hepsinin anasını bir bir dağda. Ölünüz leştir, diriniz kalleş, ölünüzü dirinizi. Boşuna uğraş ve çabalarınız, al bayraktır bizim vatanımız. Bayraksızlar duyun köpekler, ne mutlu Türk'üz durun veletler. Haykırıyorum yine PKK'lı piçler, vatan bölünmez şerefsiz itler. Sok bunu beyne. Şehitler ölmez, ölmez.